Günaydın arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere çok pratik, çok lezzetli içli bazlama tarifi göstereceğim. Ben hazırım. Siz de hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar malzememiz böyle üç tane hazır bazlama aldım. Şöyle şu şekilde aralarını bıçak yardımıyla ayırdım. Ee, ben iç, iç malzemesi olarak yeşil soğan, maydanoz, kaşar ve bir de evde beyaz peynirim vardı. Ondan kullandım. Siz arzuya göre içini nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi fazla lafı uzatmadan bir tanesiyle başlıyorum. İnan ki bu tarifi yaptığınızda normal gözleme tadını aratmayacak size. Özellikle çalışan ev hanımlarına çok pratik, çok yardımcı bir tarif. Hemen çabucak yapabilecekleri, okuldan çocukları geldiği zaman onlara hazırlayabileceği bir tarif. Şu şekilde kapattım. Daha önceden zaten ocağımın altını açmıştım. Bir miktar yağ koyuyorum. Bu kadar yeterli. Şu şekil tavanın her tarafına gelecek şekil. Evet, ocağımın altını açtım. Bazlamamı koydum arkadaşlar. Şöyle elinizde de korkmayın, eliniz yanmaz. Şu şekil arada şöyle bastırıyorum ki arasındaki kaşar peynir iyice erisin. Altını çok az kıstım. Arasının pişmesi için. Bakın şimdi diğer tarafını çeviriyorum. Bakın aynı nar gibi kızarmış. Bazlamanın diğer tarafı da şöyle pişti. Şimdi bunu bir servis tabağıma alıyorum. Şimdi bir tane daha e, hazırlayacağım.
Arkadaşlar ben peynirli, kaşarlı yaptım. Siz arzuya göre patatesli, kıymalı, e, damak zevkinize göre iç kız, iç malzemesini de hazırlayabilirsiniz. Tekrardan bu şekilde kapatıyorum. Çok az ocağımın altını açtım. Bir miktar sıvı yağ ekledim. Çok az. Arkadaşlar ben bazlamayı tavada kızarttım. Siz arzuya göre e, tost makinesinin arasında da pişirebilirsiniz. Öyle de çok lezzetli oluyor. Üzerine de tereyağı gezdirirseniz, hani yağlı sevmeyenler için o da çok pratik, çok lezzetli oluyor. O şekilde denemenizi tavsiye ederim. Bunu da içine malzemesini koydum. Tekrardan çok az bir yağ gezdiriyorum. Evet, şimdi diğer arka yüzünü çeviriyorum. Gördüğünüz gibi burası da pişti. Ee, arkadaşlar biz üç kişi olduğumuz için ben üç tane bazlama kullandım. Siz artık bazlama sayısını kendi evdeki kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Ee, bu da bitti. Bakın gör, çok güzel oldu. Çok sıcak. Çok sıcak olmasa bir tanesinin arasını açacağım ama.
Bakın şu şekil oldu bazlamam. İçindeki kaşarlarım çok güzel sünmüş. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İçli bazlamam servise hazır. Şimdiden deneyenlere kolay gelsin. Afiyet olsun. Buraya kadar beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.